Kıymetli meslektaşlarımız, VESTED VEFADIR programının bu haftaki konuğu Tahsin Tüfekçi. Kendisine hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk efendim.
Başkanım, sizi pek çok meslektaşımız tanıyor zaten ve derneğimizin zor zamanlarında başkanlığını yapmış bir insansınız. Ama tanımayanlar için kendinizi bize kısaca tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Bu program bizim için oldukça önemli bir program oldu.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Bizi davet ettiniz. Sonsuz teşekkürler ediyorum. Program başlamadan önce ben değerli, kıymetli, sevgili meslektaşlarıma sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Selamlarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim ben bin dokuz yüz elli altı Mersin Anamur doğumluyum. Ee, meslek hayatına tabii biz e, meslek hayatına girmeden meslek hayatına başladık. Çünkü hayvancılıkla uğraşıyorduk.
Köy çocuğusunuz yani hepimiz.
Köy çocuğuyuz, yörük çocuğuyuz.
Evet. Yörüksünüz, evet.
Evet, davarlarımız vardı, biz davar güderdik devamlı. Dolayısıyla bu meslek bize o zamanlar aşık olduk. O, o zamanlardan bu yana başladık.
Babadan, dededen, atadan geldi zaten diyorsunuz.
Tabii tabii. Geçmişimiz, geçmişimizde vardı zaten.
Evet.
Bu baytar kelimesi deyince herkes bir dururdu şöyle yani.
Evet.
Dolayısıyla biz imtihana girdiğimizde de birkaç tane liseyi kazandım ama bu Baytariye Mektebi daha ağırlık kazandı ve dolayısıyla babamlar bizi oraya gönderdi. Bu şekilde bin dokuz yüz yetmiş beş yılında, bin dokuz yüz yetmiş üçte yetmiş ikide girdim, yetmiş beşte mezun oldum Konya.
Tam da onu soracaktım. Hangi liseden mezun oldunuz ve yatıl...
Evet, Konya o zamanlar
Evet, buyurun.
o zamanlar ismi e, Hayvan Sağlığı Memurları Meslek Lisesi idi.
Evet, evet.
Tabii e, biz o zamanlar yazılıyla imtihana girmiştik.
Seçilmiş öğrencilerdik.
Ve ben aslında tabii o oralar derin konular ama e, bir hayat hikayem başlıyor.
Evet.
Hem lisede hem bitirdikten sonra yoğun bir hayat hikayem başlıyor. Lisedeyken de e, bayağı zorluklar içerisinde okuduk. Yatılılık çok önemli bir şey bizim için. Başka türlü okuyamazdık.
Ve e, sonuçta e, liseyi bitirdik bin dokuz yüz yetmiş beşte.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında. Peki yatılı okul sizin için ne anlam ifade ediyor başkanım?
Ya yatılı okul bir dayanışmadır aslında. Bir kardeşliktir. Abi kardeşliği ifade eder. Yani bir rütbe, alt rütbeyi ifade eder. Askerliğe hazırlıktır.
Evet.
Çok güzel bir e, tabii hayata hazırlıktır.
Askerliğe hazırlıktır, hayata hazırlıktır.
Mesela ben askere gittiğimde millet yatağını düzeltmekte sıkıntı çekerdi. Ben hiçbir sıkıntı çekmezdim. Çünkü biz yatılı okulda alışmıştık buna. Devamlı demelerine gerek yoktu.
Çarşafları falan gererdik böyle kırışıklık olmazdı çarşaflarda.
Tabii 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 parayı atarsan zıplardı.
Belli saatlerde kalkardık, yemeğimizi yerdik, etütlere giderdik.
Kesinlikle evet.
O sorumluluk bilincini sağ olsun hocalarımız devletin okullarında bize verdiler.
Evet, evet. Tabii tabii tabii. Bir disipline içerisinde biz okulu bitirdik. Daha doğrusu köyden gelmişiz. Fakir fukarayız. Okumak mecburiyetindeyiz.
Evet.
Liseyi okuyamıyoruz.
İmkanlarımız yok.
İmkanlarımız yok.
Evet.
Yani defterimiz devletten, kitabımız devletten, elbisemiz devletten. Yani böyle bir nimet bizim için bulunmaz idi.
Hani derler ya başkanım, Allah devlete zeval vermesin diye.
Kesinlikle amin diyorum ona.
Tam da bu. Evet.
Güzel bir amin denecek duadır.
Evet.
Kesinlikle devletimize ve milletimize zeval vermesin. Bu millet hakikaten devletine düşkündür.
Evet. Hele ki bizim gibi yatılı okul mezunları ve devlet kademelerinde görev yapan meslektaşlarımız.
Dolayısıyla tabii ki şunu da söyleyeyim. Yatılı okul mezun olduktan sonra ben hasbelkader övünmek gibi değil de bunu dereceyle bitirmişim okulu.
Aa, maşallah, evet.
Ama e, diğer arkadaşlarım tayin olduğunda ben tayin olmadım. Bana o zaman yazı geldi bakanlıktan. İşte siz dereceyle bitirmişsiniz. Üç tane yer yazın biz oraya verelim siz diye.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında dereceye girdiğiniz için bakanlığımızdan, çünkü bir sonraki sorum benim aslında buydu.
Evet, yetmiş beş yılında.
Meslek hayatınızda nerelerde görev yaptınız diye. O zaman, o zaman şunu öğreniyoruz, ben dahil meslektaşlarımız, o yıllarda dereceye girenler için bir tercih hakkı sunuluyor.
Evet, evet. Üç tercih hakkı sunuluyor.
Üç tercih hakkı sunuluyor.
Bana yazı öyle gelmişti. İşte üç tane yer yazın.
Siz nerelere yazdınız hatırlıyor musunuz?
Ben birinci Erzurum yazdım. İkinci Antep yazdım. Üçüncü Mersin yazdım.
Hayvancılık potansiyelinden dolayı mı yani?
Yok, hayvancılıkla ilgisi yok.
Neden dolayı?
Çünkü hayvancılık her yerde o zamanlar vardı.
Evet.
Öyle bir şey olur mu? E, memleketin neyse.
Hani memleketiniz Mersin ama neden Erzurum'u?
Tabii tabii. Yani biz e, vatan aşığıyız işin doğrusu. Bayrak nerede dalgalanırsa biz orada görev yaparız.
Yani idealist yaklaşımlardan dolayı.
Kesinlikle.
Peki neresi e, geldi?
Ben Erzurum'u yazdım. E, tabii Erzurum çıktı.
Erzurum merkez mi ilçe? Evet.
Erzurum, gittim Erzurum'a. Tabii ben o zamanlar ufak yaştayım. Çocuk e, yaklaşık olarak öyleyim.
on yedi yaşında mıydınız başkanım?
E, yani gittim Erzurum'a, müdür beye vardım. E, tabii girmek çok zor. O zamanların müdürlerin yanlarına girmek, hele böyle bir hayvan sağlığı memurunu.
O zamanki devlet ciddiyeti, yeni başlamışsınız.
Tabii tabii tabii. Yani ciddiyeti biraz daha şey. Ben çocuk bir valize gittim oraya.
E, gittim, müdür bey iyi kötü kabul etti. Dedi ki Horasan'a verdim seni.
Horasan, evet.
Horasan'a nasıl gidilir? Ne yapılır? Hiçbir bilgim yok. Çıktık dışarıya, işte oradaki görevlilere sorduk. Dediler ki taksi var, onunla gidersiniz. Tabii bindik taksiye gittik. seksen dört kilometre bir mesafesi var yaklaşık olarak.
Evet. Horasan'a gitmiştim, evet.
Evet, yaklaşık olarak. Bir öğle vakti gittim. Ee, vardım Horasan'a. Tabii hükümet binasına gideceğim. Veteriner, o zaman ilçe veteriner hekimliğiydi. Hükümet veterinerliği ismi.
Hükümet binasında mıydı? Ayrı bir binasında değildi.
Hükümet binasındaymış.
Evet.
Ee, sonradan öğrendik tabii, hükümet binasındaymış. Bizi bir taksiye attılar. Gerçi yüz metre uzaktaymış ama bizi dolandırdı, götürdü, verdi. Saat on ikiye beş var. Hiç unutmuyorum. Merdivenlerden çıkarken bir ihtiyarla karşılaştım. Dedim ki e, hükümet veterinerliği nerede amca dedim. E, benim elimden valiz apar topar aldı, çıktı yukarıya. Götürdü odaya. Meğerse bizim odacıymış.
Hmm, evet.
Yani e, o zamanın şeyiyle odacı diyor. Şimdi müstahdem falan diyoruz. Görevlisiymiş. Yaşlı bir beyefendiydi. Tanıştık ettik. Adam yemeğe de gidemedi. E, gittiğimde hiç kimse yoktu dairede. Bir şoför, bir odacı, bir de ben.
Hmm.
yüz beş köyü var. altmış tane boğası var. Suni tabi tohumlama yapılıyor. Ve
Bu altmış boğası derken tabii bilmeyenler için tabii tohumlama yapılıyor.
tabi Holstein, şey Montofon boğası var.
Orada köylere e, devlet montofon veriyor.
Tabi tabi veriyor.
Onun bakıcıları oluyor.
Evet. Aynen öyle.
O zaman hayvancılık potansiyeli çok yüksek.
Yüksek. Yüksek, evet.
Peki veteriner hekim, veteriner ya da o zamanki ismiyle hayvan sağlığı memuru.
Şimdi şöyle, e, daireye gittiğimde şoför e, dedi ki burada kimse kalmadı. İlk siz geliyorsunuz şu anda. E, hatta dedi ki e,
Hani derler ya, bir kaymakam bir siz.
aynen öyle. E, yani dairede e, hükümet veterinerliğinde hayvan sağlığı memuru benim, veteriner hekim de yok yani. İlk.
Peki başkanım, buralarda ilk görev yeriniz. Başka nerelerde çalıştınız ve çalıştığınız bu yerler arasında en çok zevk aldığınız yer ya da yerler neresiydi?
Şimdi ben Horasan'dan tabii e,
Kaç yıl çalıştınız?
bin dokuz yüz yetmiş beş yirmi iki Eylül'de göreve başladım. Bir Ramazan günüydü.
Evet.
Göreve başladım. Zaten başlangıçta bir aylı sıkıntılı oldu. Bir, hemen bir köye aşıya gittik. Benim okul hayatımda edindiğim bilgi ve tecrübeyi orada kullandım.
Hemen kullanmak durumunda kaldınız.
Ben çünkü hastanede, okul hastanesimiz vardı.
Evet.
Hastanede hiçbir zaman başka yere gitmiyordum. Orada öğrenmek istiyordum. Çünkü biz köylüyüz. Köye gittiğimiz zaman bize devamlı, devamlı hasta getiriyorlardı.
Tabii ki, tabii ki.
Yani birinci sınıfsın, üçüncü sınıfsın diye bakmazlardı.
Yani okulda piştiniz, e, Horasan'a gittiniz, yetmiş beş yılında başladınız.
Tabii tabii tabii.
Orada kaç yıl kaldınız?
Orada bin dokuz yüz yetmiş sekizin sonuna doğru yaklaşık olarak üç yıl gibi geldim.
Hemen hemen üç yıl diyelim. üç yıl. Ondan sonra nerelerde çalıştınız?
Sonra Ankara'ya tayin istedim.
Hı hı.
Daha doğrusu ben Ankara'ya gelmemin tek sebebi üniversiteydi.
Hı, evet.
O arada zaten Biz e, köylere gidiyorduk. Saat on on bir gibi gece geldiğimiz oluyordu. Yani ben doğru barınağıma gidiyordum, yatıyordum, ders çalışıyordum.
Evet.
Yani oradan Ankara'ya geldim. Ankara'yı istedim. Bana dediler ki Ankara çıkmaz. Benim Horasan'da yaşadığım mesleki bazı olaylardan dolayı veteriner işleri müdürü o zamanki geldi bana dedi ki sen burada bir iki sene çalış, nereye istersen vereceğim dedi seni dedi.
Hı, evet.
Onun talimatıyla biz çalıştık ve tayinimizi istedik. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Beni Ankara'ya tayin etti. Çok genç bir yaşta.
Ankara'ya nereye geldiniz?
Ankara'ya il müdürlüğüne geldim. Sonra il müdürlüğüyle tabii görüşmemiz de oldu. Dedi ki ben seni Çankaya'ya verdim dedi.
Çankaya ilçesine verdi. Merkez.
Evet, Çankaya ilçesinde göreve başladım. Ee, ve tabii e, Çankaya ilçesinde başladığımda en genç bir personel olarak, yani işte yaklaşık olarak yirmi yirmi bir yaşında gibi bir çocuk olarak geldik, başladık.
Hı. Halbuki üç dört yıllık devlet memuruydunuz.
Tabii tabii yani pişmiştik yani.
Çankaya ilçesi, oradan nerelerde çalıştınız?
Çankaya'dan sonra Çubuk, merkez ilçeler, Ankara'nın bütün merkez ilçelerinde görev yaptım hemen hemen.
Çubuk. Evet.
Ee, Gölbaşı o zaman nahiyeydi. Gölbaşı'nda ilçe olarak biz kuruluşunu yaptık. Derken e, belli bir süre sonra e, seksenli yıllarda e, tabii derneğimizle tanışma fırsatımız oldu. E, dönemin genel başkanlarıyla tanıştık. Değerli abilerimiz tabii e,
Yöneticilik yaptınız. Şimdi o, oraya da geleceğim başkanım. O VESTED'le de ilgili bir e, e, sorun var. Sonra ben sizi tanıdığımda Bakanlık Tarım Reformu'ndaydınız.
evet,
Sanırım oradayken emekli oldunuz.
evet,
Değil mi? Oradayken emekli oldunuz. Peki gelelim şimdi derneğimize. Çatısı altında bulunduğumuz, bu röportajı yaptığımız derneğimize.
evet, evet.
Başkanım, Veteriner Sağlık Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği, VESTED sizin için ne anlam ifade ediyor? Meslektaşımız buralara neden üye olmalı? Son olarak da bizi izleyen meslektaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Evet, e, çok teşekkür ediyorum. E, VESTED geniş bir camia. Benim için çok şey ifade ediyor aslında. Çünkü VESTED bir dayanışmadır. VESTED bir özverili çalışma yeridir. VESTED bir bağımlılıktır, bir aşktır, bir sevgidir VESTED.
Evet.
Yani bunları hepsini birleştirdiğiniz zaman niye üye olmayalım ki? Biz sorunlarımızı ancak böyle bir mekanda çözebiliriz.
Kurumsal bir yapı altında konuşarak, mücadele ederek çözebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle lobicilik yaparak, mücadele ederek çözebiliriz'i düşündüğümüz için biz VESTED'e üye olmalıyız. Dolayısıyla sadece üye olmakla kalmamalıyız. Gereken vecibelerini de son derece yerine getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Üyelik sadece kağıt üzerinde olmamalı bana göre. E, aidatlarımızı eğer gerekiyorsa bağışımızı zamanında ve tam bir şekilde veyahut da fazlasıyla yatırmamız gerekiyor.
Evet. Yani herkesin imkanı kadar.
Çünkü evet, tabii tabii.
Hani kiminin parası, kiminin duası derler ya da bu bazı meslektaşlarımız çok etkili bir yerde olabilir. Kamu gücü olabilir, özel sektör gücü olabilir.
Evet, evet. Tabii tabii.
Yani VESTED'e sadece para anlamında değil, tabii ki aidatlarla dönen bir kurum ve kuruluşlar, dernekler, kabul ediyorum ve haklısınız. Ama bunun ötesinde yapabilecek meslektaşlarımız varsa, kendi hangi gücü varsa VESTED derneğimiz ve mesleğimiz için, ülkemiz için kullansınlar diyoruz.
Evet, aynı görüşe sonsuz derecede katılıyorum. Ee, başlangıçta biz burada seksenli yıllardan bahsetmiştik. Görev aldığımızda en önemli sorunlarımızdan birisi, mesleki sorunlarımızdan birisi ünvan sorunuydu.
Evet, evet.
Bunun üzerine çok çalıştık. Ben ve benden sonraki yönetici arkadaşlarımızla, ben derneğin hemen hemen her kademesinde görev yaptım.
Yani şunu diyorsunuz, hayvan sağlığı memurundan veteriner sağlık teknisyeni, H S M L'den V S T'ye, veteriner sağlık teknisyenliğe geçişinden bahsediyorsunuz.
Memurları, evet, sağlık tek geçişi, geçişi sağlamak için e, bir hayli mücadele verdik. Başkanlarım olsun, yönetici arkadaşlarım, diğer yönetim kurulundaki arkadaşlarım, hatta yönetim kurulunda olmayan ama buraya gönlünü vermiş değerli büyüklerim de bizlere çok katkı yaptı, lobicilik yaptılar.
Tabii canım. Yani illaki yönetimde olmaya gerek yok. Bir üye de bunu e, yapabilir.
Kesinlikle, kesin. Tabii, tabii, tabii.
Ayrıca okul okuma hakkı, yani lise mezunuyken fakülteleri bitirme hakkı yine VESTED sayesinde
E, tabii, tabii, tabii. E, tabii, e, mesela e, işte ön lisans hakkı verilmesi, hatta lisans tabii üç bin altı yüz ek göstergenin alınması.
üç bin altı yüz çok önemli meslektaşlarımız için.
Yani bütün bunlar bir lobicilikle ve dernek çalışmalarıyla gerçekleşen şeylerdir. Tabii bu konuda e, emeğe geçen özellikle yönetim kurulu başkan ve üyelerine, denetimdeki arkadaşlarımıza, hatta yönetim ve denetimde olmayıp da kendini, gönlünü bu mesleğe veren değerli büyüklerimize tabii ki sonsuz teşekkürlerimi arz etmek istiyorum.
Ki bu daha kıymetli bence başkanım.
Ee, gönüllülük işidir yani bu, dediğim gibi meslek, VESTED bir gönüllülük işidir. Biz burada yattığımız zamanlar çok oldu. Ee, bunu e, niye yaptık? Bunu severek yaptık.
Evet.
Bu, bu mesleğe ben şimdi evet aşkla yaptık, seviyle yaptık.
İçinizden gel, başından dediniz ya başkanım, aşkla yaptınız.
Biz şimdi e, Isparta'ya gittim ben bir dönem e, ikinci fakültem için. Isparta'da e, görev yaptım.
Siz nereye bitirdiniz başkanım?
Ben e, birinci üniversitem Gazi Üniversitesi, Yabancı Diller Bölümü e, öğretmeniyim aynı zamanda.
Evet. Evet.
İkinci de Isparta İnşaat Fakültesi, Akdeniz Üniversitesi'ydi. Sonra da Süleyman Demirel oldum. Biz Beyanuz heyetimizde Süleyman Demirel oldu.
Yani çalışıp da okudunuz.
Yani bir ara e, ara verme noktasında çünkü sıkıntılar çoktu.
Tabii tabii okutmamak gibi durumlar da oldu ama
O, istifa eşiğine geldim, sağ olsun doktorlar kurtardı beni.
sağ olsunlar, yani çalışıp okuduğumuz zamanlar.
Evet. Evet.
Başkanım çok kıymetli bilgiler verdiniz. Mesleğimizin Hak mücadelesi anlamında pek çok güzel mesajlar verdiniz. Hatta bana söyleyecek şey bırakmadınız bu mücadele anlamında.
Estağfurullah.
Buraya geldiğiniz için, katıldığınız için size çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca e, yine buraya geldiğiniz için ve e, mesleğimize her kademede destek olduğunuz için ve başkanlık yaptığınız için şu anki genel başkanımız, VESTED Genel Başkanı Abdullah İpek'in size e, küçük hediyelerini takdim edeceğiz. Çok teşekkür ederiz başkanım.
Son cümle söyleyebilir miyim?
Tabii ki buyurun, buyurun.
Ee, bu meslekte ömrünü geçirmiş değerli büyüklerim, yöneticilerim, yönetim kurulu arkadaşlarım, ahirete intikal edenlerin hepsine rahmetler diliyorum.
Allah rahmet eylesin.
Hayatta olanlara da başarı, sevgi, saygı diliyorum. Kendilerini e, sevgiyle, muhabbetle kucaklıyorum. Bu arada yani dediğimiz gibi bugüne kadar e, derneğimizin yaşamasında emeğe geçen arkadaşlarımıza e, hepsine teşekkür ettik.
Evet.
Bir de yeni yönetimdeki e, değerli Abdullah İpek Başkanım ve ekibine de çalışmalarında başarılar diliyorum.
Evet.
Çok güzel çalışmalar var. Kendilerini tebrik ediyorum, kutluyorum. Başarıların devamını diliyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Teşekkürler başkanım. Kıymetli meslektaşlarımız, bu programımızda Tahsin Tüfekçi Başkanımızı konuk aldık. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. VESTED Vefadır programı başka kıymetli meslektaşlarımızla devam edecek. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.